Merhaba arkadaşlar. Evet, bu görmüş olduğunuz kompresör. Fakat araba aküsüyle çalışıyor. Fakat laptop adaptörüyle bunu amperi konusunda zayıf geliyorsa bu kompresör kesinlikle kesinlikle devreye girmeyecektir. Yani şöyle olmayacaktır. Böyle hayatta olmayacaktır. Onun yerine şu devreye girecektir. Aynen böyle olacaktır. Bakın. Kesinlikle devreye girmeyecektir. 19 volt 2,5 amper. Bunu hayatta etmez. Buna 12 volt 10 amperin aşağısındaki olan voltlar bunu hayatta çalıştırmaya gücü yetmez. Peki bu nasıl çalıştırabilirsiniz arkadaşlar? Çözüm çok basit. Dikey süpürgelerin bakır tellerini alın ama çok kalın tellerden değil. İnce tellerden alın arkadaşlar. Şöyle bir kartona sarın. Bakın ben sarmıştım ta kaç sene önce. Şimdi iki ucunda kazın. Birine ayrı bir uç yapın. Bakın bu çıkış. Bir de giriş yapın. Girişini adaptörün artı ucuna bağlayın. Bu eksidir. Diğer ucunda kompresör değdiğiniz gibi çalışacaktır. Bu şekilde tek seferde çalıştırmayı gücü yetecektir ama diğer türlü hayatta gücü yetmeyecektir. Ve lastiği şişirdik. Bu kadar arkadaşlar. Yani 19 volt 10 amperlik adaptörü bu bozabilir arkadaşlar. O yüzden tavsiye eder miyim? Yani şimdiki laptop adaptörleri buna dayanmayabilir ama fakat eskileri dayanabilir. Bu kalitesine bağlı bir. İkincisi bu adaptörü de bozabilir arkadaşlar. Çünkü içindeki teller çok kalın olduğu için çalıştırmaya gücü yetmez. Ama böyle ekstra telle çalıştırabilirsiniz. Evet. Kanalıma abone olup beğenme like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.